Resimlerini gördüğünüz hayvanlarla bu hayvanlardan yararlanma yollarını eşleştirin.
Evet. İneğin derisinden, etinden, sütünden faydalanıyoruz. Köpeğin dostluğundan ve güvenlik konularında köpekten faydalanıyoruz çocuklar. Koyunun sütünden faydalanıyoruz, etinden faydalanıyoruz ve yününden faydalanıyoruz. Atın ise taşıma kapasitesinden faydalanıyoruz. <clears throat> Aynı şekilde çocuklar koyunun etinden, sütünden, kedinin ise dostluğundan faydalanıyoruz. Arının balından faydalanıyoruz. Kaz galiba biraz değişik bir... Ha, tavuk mu? Tavuk. Yumurta ve etinden faydalanıyoruz çocuklar. Şimdi konu testimize de bakalım. Aşağıda verilen canlıların hangisinin hem etinden hem de sütünden yararlanırız diyor çocuklar. Hem etinden hem sütünden. Tavuğun sütü yok. Atın eti yok. İneğin hem eti hem sütü var. Atın sütü var mı diye soracak olursanız atın sütü var çocuklar. Eski Türklerde ve hala Orta Asya'da atın sütünü içiyorlar. Aslında etini yiyenler de var ama çok yaygın bir şey değil. Atın sütünden yapılan içeceğe de kımız diyorlar. Buradaki sorunun cevabı ineğin hem etinden hem sütünden yararlanıyoruz. Hangi hayvan insanlar için çok değerli ve kaliteli iplik üretir? İpek böceği. Yakacak olarak odun kullanmanın sakıncası nedir? Az ısı vermesi, çok kötü kokması, genç ve taze ağaçların kesilmesi. Bizim için zararlı olan hangisi? Genç ve taze ağaçların kesilmesi. Bu yüzden de odun yakmamalıyız. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi güvenliği sağlamak için insanlara yardımcı olur? Köpek. Kediden kimse korkmaz, eşekten de kimse korkmaz değil mi? Ama köpekten korkarlar. Aşağıdakilerden hangisi evde beslenmez diyor. Kedi yavrusu, ceylan yavrusu, kuş yavrusu. Ceylan yavrusu evde beslenmez. O yabani hayatta yaşayan bir canlı. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi taşıma için kullanılır? İnek ve keçi taşıma için kullanılmaz. Eşek taşıma için kullanılır çocuklar. Aşağıdaki bitkilerden hangisinden yağ üretilmez? Ispanaktan yağ üretilmez. Ispanağın yağı yoktur. Zeytinyağı var, ayçiçek yağı var ama ıspanak yağı yok. Aşağıdaki bitkilerin hangisinden iplik ve kumaş üretilir diyor. Ayçiçeğinden olmaz, muzdan olmaz, pamuktan olur. Aşağıdakilerden hangisi insanlar için besin kaynağıdır? Deniz anası, köpek balığı, hamsi. Deniz anası ve köpek balığı yenmiyor çocuklar ama hamsi yenilebilen bir hayvan. Bitkiler hayvan ve insanların ihtiyacı olan oksijeni üretir. Biliyorsunuz bitkiler karbondioksit alıp oksijen veriyorlar. O yüzden de doğru cevap o. Çocuklar, Akıllı Damla Hayat Bilgisi kitaplarımızda sayfa 106 ve 107. sayfalardaki etkinlikleri yapalım lütfen. Hepinize kolay gelsin.